Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün evet ya da hayır bir butonu seç oynuyoruz. Hadi o zaman başlayalım.
Sınav canavarına hoş geldiniz.
Evet.
Bir buton seç, evet ya da hayır.
Evet.
Başlamadan önce lütfen Sınav Canavarı'na abone olun.
Aynen öyle. Bana abone olun.
Bu yemeği yemek ister misin?
Hayır. Kesin kötü bir şey. Hayır.
Altın pizza.
Hayır. Tamam. Altın pizza dişlerime yapıştıralım. Bir dakika. Şunun azıcık sesini kısalım.
Bu hediyeyi kabul ediyor musun?
Bu hediyeyi kabul... Evet ediyorum. Kesin güzel bir şey var. Dur. Şöyle otuz üç.
Çürümüş muz.
Belanı versin. Çok kötü gidiyorum abi var ya.
Bu telefonu istiyor musun?
Evet, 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 evet. Evet, kesin evet, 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 evet. İsterim. Ne? iPhone on beş Pro Max. Kim istemez lan? Kim istemez iPhone on beş Pro Max? Şu an bu arada bende iPhone on bir var.
Bu arabaya sahip olmak ister misin?
İsterim, isterim. Ha, ya da hayır, istemiyorum ya. Bir de Bugatti çıkmamış şimdi.
Çöp arabası.
Oh tamam.
beş yüz bin lira karşılığı bunu yapar mısın?
Hayır. Ya da yaparım. Tamam evet yaparım. beş yüz bin lira iyi para lan.
Buradan atla.
Hayır. Atlamam. Atlasak.
Bunu yemek ister misin?
Hayır. Bak. Hayır, hayır, hayır. Az önce gördük ne oldu.
Elma.
Tamam, ben elmayı pek sevmiyorum zaten. Hadi bakalım.
Bu ayakkabıları giyer misin?
Hayır ya, hayır demek istiyorum. Hayır. Ne oluyor? Evet, hadi başlayalım.
bir milyon dolar karşılığı bunu yapar mısın?
Yaparım. Bunu yapmak isterim. bir milyon dolar.
Everest'e tırmanmak.
Ne? Abi şaka mısın? Everest Dağı'na tırmanabilir miyim ben sizce? Bir dakika, bir şey bakacağım. Bir dakika. Abi sekiz kilometre mi gideceğim ben? Everest Dağı'na neden tırmanayım ki? sekiz yüz seksen sekiz bin sekiz yüz seksen.